Evet arkadaşlar, sustalı oto anahtarımız var. E şimdi düğmesine basınca bu tam açılmıyordu. Hani ya, içinde yay var. Onun nasıl e, sökülüp takılmasını göstereceğim. Şimdi şu arasında iki tane tırnak var. Bir burada, bir de burada. Böyle ufak bir tornavidayla şöyle bastırıp onu tırnağından kurtaracaksın. Kapağı çıkarıyoruz. İçinde pili var. Pilini de şu şekilde çıkaralım. Burada iki tane vida var. Yani kumandalar farklı olabilir. Vida olmayan da olabilir. Komple tırnaklı olabilir. Şimdi bu vidaları söküyoruz. Evet. Şimdi şurası da bir kapaktır. Burası da tırnaklı. Burayı da şu aradan şuradan şöyle çok ince bir tornavida yardımıyla şu şekilde bunu buradan çıkarıyoruz. Evet. Sonrasında da bunlar hep tırnaklı olduğu için tırnağını tornavida yardımıyla bu şekilde açacağız. Böyle. Evet. Şimdi içinde böyle bir yay var. Yayın bakın böyle bir tırnağı var dışarıdan. Bir de iç kısmı var. Burası farklı. İçe doğru bükük. Bir de dışarıya doğru açık bir şekilde. Şu parça da zaten e, tek bir şekil oluyor. Tırnak yerleri belli. İyice bu çıkmış olacak buradan. Önce onu şuraya takalım yerine. Sonrasında bu yay şu içeriye kıvrık olan yeri, burada yeri var. Bakın şöyle göstereyim. Belki tam görünmeyebilir. Yani şu yuvanın içinde bu yayın gireceği şekilde bir açıklık var orada. Bunu oraya oturturacaksınız. Şu şekilde. Oturtturduktan sonra yayı şöyle biraz döndürün ki belli olur yani oturup oturmadığı. Sonrasında da bu kapakta da aynı şekilde e, yayın böyle bir kesik yeri var e, plastikte. Burayı bu şekilde direkt takmıyoruz. Veya takalım şöyle. Tam yerine oturtturup biraz yukarıya kaldır.
Tam yerine oturttuktan sonra şu şekil şöyle bir tur döndüreceğiz bunu. Böyle bir tur döndürelim. Sonra yerine takacağız. Evet, gördüğünüz gibi. Onu o şekil bir tur döndürmediğiniz zaman bu kapanır ama açılmaz. Çünkü yayı biraz germemiz gerekiyordu. Hani söktüğümüz şekil bunu geri takacağız. Bunu bu şekil tırnaklı olduğu için vidalarını da takıyoruz. Bunu da takalım. Hani bazıları açmaya korkuyor. Yani korkulacak bir şey yok. Pili de aynı şekilde yerine takacağız. Bu şekilde. Bu da tırnaklı yerine önce takıyoruz. Sonra bastırdığımız zaman yerine oturuyor. Evet, gördüğünüz gibi.